Arkadaşlar, Mobil Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Traffic Racer'ı inceleyeceğiz. Neden Traffic Racer? yüz milyon indirmenin üstünde olduğu için. yüz milyon indirmenin üstünde olduğu için. Google Play Store'da. Evet, yüksek bir rakam. Öncelikle e, oyunu biraz tanıtalım. otuz dört tane araç var. Oyun emek oyunu olduğu için yani fiyatlar yüksek, bayağı yüksek. Yüksek. Herhalde e, jant falan yani çok yüksek değerlerde. Mesela şu arabaya bu jant dört bin beş yüz altın para. Ee, yani bu arabayla para kasmak için dört bin beş yüz kasmanız için, kolay kasmak için önce gece modunu açmanız lazım. Onları hepsini tanıtacağım. Yani açmayacağınız için yani aslında pahalı. Pahalı seçim. Emek, emek olduğu için. Hemen ben bir tane e, araba modifiye ettim. Hemen bunları da tanıtacağım. E, otuz dört tane araba var. Birisi paralı olmak üzere. Şöyle hemen geçelim. Evet, en son Aston Martin. En son güncellemede Aston Martin. Şöyle e, ne var? Bunun markasını bilmiyorum. Kusuruma bakmayın. Ve otuz lira bence çok pahalı. Yani bir oyun için otuz lira çok pahalı. Evet, gerçekten pahalı. Hemen oyun içi kullanıma falan geçelim. Ee, diyelim arabayı aldık. Renk seçimi geliyor ilk başta karşımıza. Hangi rengi istediğimize bağlı. Bunu belirliyorsunuz. Diyelim istediğiniz renk bunlardan birinde, bunlardan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Ben ayarlamıştım. Asker biraz ya askeri yeşil mi oluyor? Ne oluyorsa. Güzel geldi bana. Sonra jant seçimi. Jant seçiminde de istediğiniz jant falan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle Ferrari jantı var. Sonra Mercedes jantı var. A M G jantı. Ee, sonra B M W jantı var şöyle. Tabii benim hoşuma giden G T I jantı. Volkswagen'e G T I jantı yakışır. Ondan sonra yükseltmeler. Hepsini yükselttim ben. Fren, manevra, hız. Ee, ve Vinli seçimi. Vinli seçiminde ise arkadaşlar e, boya, bildiğiniz hani ek, e, arabanın yan taraflarına yapılan boya. Ben fazla sevmiyorum ama tabii ki tanıtmak için alacağım. Ve resim modu var. Resim moduna tıkladığımız zaman arabanın hemen bir şey yapıyoruz. Bu biraz da hani arkadaşlar falan, hani arkadaşlarınızla oynuyorsa hava atmak için olur. Yeni araba açtığınızda, modifiye ettiğinizde, o kanka bende bu var, sen böyle yaptın mı, böyle güzel modifiye yapabiliyor musun gibisinden de. Sonra şu kamera işaretine tıklayarak resim çekiyoruz. Ve tabletim Lenovo, böyle bir şey çıkıyor. Bu diğer telefonlarda da çıkar. Ee, buradan seçiyorsunuz hangisini istiyorsanız ve paylaşıyorsunuz. Neyse, hemen geri çıkalım biz. Modlar. Ee, tek yön sonsuz, sonsuz çift yön, gidiş, iki şerit gidiş, iki şerit geliş, günlük bonus, serbest mod, zamana karşı mod. Ee, sonsuz tek yönü bildiğiniz hani kaza yapana kadar. Şöyle hemen de bir açalım. Deneme yapalım. Evet. Ee, sadece dümdüz yani yol ve puan kasıyorsunuz. Bu arada kasıyor. Program Mobizen uygulamasından dolayı kasıyor. Ekran kaydetme programının linki aşağıda açıklamalarda vereceğim. Bunda daha çok e, ne yapılıyor? Rekor denemeleri falan hani. Ben rekoru beş yüz yirmi beş bin yapmıştım, en yüksek kendi skorum. Ee, ve yandığınızda, yani şöyle yandığınızda direkt bitiriyor ve skorunuzu ekrana veriyor. Hemen garaj diyelim tekrardan. Oyuna girelim. Ee, sonsuz çift yön var. Buraya da hemen girelim. Tanıtalım. Uyarı çıkıyor, frene basmayın. Evet, iki şerit gidiş, iki şerit geliş. Hemen şurada baloncukla gösterdiğim yerde karşı şerit puan vermeye başladı. Karşı şeritteyken her arabanın yanından geçişimizde fazladan puan veriyor. Kendi şeridimizde bu kadar fazla puan vermiyor. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Yani bunda da kaza yaptım mı hemen bitiyor. Tekrar garaj diyelim. Oyuna girelim. Zamana karşı da aynı sonsuz tek yön gibi.
Sadece süre sınırlaması var. Yani şu sonsuz tek yön seçimindeki gibi. Ama zamana karşı olduğu için yüz saniye veriyor size. yüz saniyede para kasıyorsunuz. Serbest modda işte trafiği istediğiniz gibi ayarlayıp serbest free mod takılıyorsunuz. Ben genelde yüzde yetmiş ile makas atıyorum. yüzde yetmiş ile makas atıyorum. Geri diyoruz. Polis modu var. Hemen tanıtacağım. Hemen günlük bonus da oynayalım. Günlük bonusta size <coughs> ambulans veriyor. Ambulansta her arabanın yanından geçtiğinizde puan veriyor. Puan vermiyor, pardon. Altın veriyor. Şöyle ha. Para veriyor. yüz altın. Evet. Yani bunu gördüğünüz gibi sadece bu. Hemen burada yaptık ama bitirmiyor. Bu da süreli. Ee, trafik sonra karşı kardeşim. Evet, giriyoruz. Oyna diyelim. Ee, günlük bonusu da tanıttığımıza göre polis modunu tanıtalım hemen. Polis arabası, evet. Siyah seçimi var renk seçimi olarak. Mavi var. Mavi de böyle. Ama şu yeşile tıkladığınız zaman gerçekten büyük bir hayal kırıklığı. Arabada hiç bir yerinde yeşil bir renk göremiyorsunuz. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum açıkçası. Diyor ki sonsuz modda bir ekstra hak verilir. Demek ki sonsuzlarda ekstra hak veriyor yandığımızda. Hemen polis modunu tanıtalım. Ee, <clears throat> polis modunda ve yakalamamız gereken arabanın metresini gösteriyor. Bu arabaları her parçaladığımızda, ee, ne oluyor? Daha da zorlaşıyor. Ve bir tane araba parçaladığımızda artı on beş süre veriyor. Hasarı şurada gösteriyor arabanın. Patlatmanız gerek onu. Şöyle arkadan bir tane daha vursak herhalde yakalandı. Evet. on beş saniye verdi. Arabaların yanından geçince puan vermiyor bu arada. Sadece araba parçalama. Gelsene lan. Evet, yakaladık. Böyle arabalar gitgide zorlaşıyor. on beş saniyeyi de aldık yine.
Sen niye çarptın o araba? Şöyle vuralım, biraz parçalayalım. Her vurduğumuzda da puan veriyor. <clears throat> Para kasmak için oynanılır bu mod. on saniyeyi tekrar aldık ve şöyle yanalım. Yanamadık. Çıkalım. Bunu, e, App Store'dan indirdiğiniz zaman şurada bir A D S işareti oluyor. Şu tıkladığım yerde işareti görüyorsunuzdur herhalde. Orada bir A D S işareti oluyor. E, iOS'ta oynadığım için ben, e, onu açamadım, paralı. Herhalde A D S'yi devre dışı bıraktığınızda arabanın arkasıyla herhalde biraz ufak çaplı oynamalar, yanlamalar herhalde izin veriyor. Onu tahmin, tahmin sadece bu. Bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ve, ve, ve alalım bir tane arabayı da. Haritaları tanıtalım hemen. Ee, şu çöl ve şehir dışı standart olarak veriliyor. Bunları parayla açıyorsunuz. Şu üçü. Karlı yüzde on para kazandırıyor. Yağmurlu yüzde yirmi. Ee, gece yüzde kırk. <coughs> Hani oynanır mı? Oynanmaz. Ben genelde standartlarla oynuyorum. Böyle geri çıkalım. Bu kadar arkadaşlar. Fazla şey yok. Şimdi bir araba alalım. Oyun içi deneyimimizi bir ön plana çıkartalım. Aston Martin alalım şöyle. Siyah beyaz mı olsun? Şöyle hadi B M W jantı takalım hadi. B M W jantı takalım. Ama ve yapmadım. Hemen serbest modda da oynayalım. Araba en son araba olduğu için manevrası falan kuvvetli. Muhtemelen kastığı için oynarken çok kötü olacak. İzlerken, siz izlerken çok kötü olacak. Çünkü oynanmıyor. Gerçekten oynanmıyor. Ve App Store'da indirdiğiniz zaman yine iOS cihazlarda şöyle bir özellik veriyor. Oyun bittikten sonra sonsuz mod için geçerli değil, yani serbest mod için geçerli değil. Ee, paylaşabiliyorsunuz oyunlar bittikten sonra puanınızı falan. Ama burada o yok. Nasıl geçtim lan orada? İyi geçtim yalnız ha. Evet. Kasıyor arkadaşlar. Gerçekten kasıyor. İzlemesi bile çok kötü olacak. Bunu biliyorum. İzlerken bile çok kötü olacaktır.
Evet. Yani şöyle hemen oyun içinde tanıtayım. Şuradan selektör veriyor. Bunu ayarlardan sadece korna veya sadece selektör de olarak ayarlayabiliyorsunuz. Gaz, fren. Hemen ayarlara girelim. Sesi istediğiniz derecede kısabiliyorsunuz. Kontrol, ivme, tuş, analog olarak var. Analogda zor oluyor kontrol etmesi biraz. Hani parmağınızı kaldırmanıza gerek kalmıyor ama İvmede sağ sol çevirmeli işte. Tuşta yine sağ sol. Şey analoğa göre daha kolay. Ben ivmede oynuyorum. Hızlanma manuel, otomatik iki tane mod var. Ben e, manuelde oynuyorum çünkü otomatik hızlanma iyi olmuyor yani. Otomatikte sadece hızlanıyor kendisi. Siz ekranın alt kısımlarına basarak e, frenliyorsunuz. E, gel gelelim. Bu kadar. Yani ben manuelde oynuyorum hep. Oyun oynamaya değer mi eğer bunu sorarsanız. Yani makas atan atmak istiyorsanız, oyunları seviyorsanız gerçekten iyi bir oyun ama daha iyileri de var. Ben bu oyuna en çok istediğim şey bir F P S modu. Yani şu içten kullanma, yani direksiyondan. Bence bu gelirse çok süper olur. Gerçekten çok güzel olur bu mod gelse. Ama yöneticisi biz değiliz tabii ki. Ve gerçekten de biraz çalışma isteyen bir oyun. Bir çalışma, çalışma isteyen bir çalışma çok saçma oldu. Gerçekten ciddi çalışma isteyen bir mod F P S modu. Evet arkadaşlar, Traffic Racer'ı inceledik. Bu kadar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ee, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle incelemek istediğim oyunları, e, bana yorum atarsanız bunları birlikte inceleriz. Ee, İzleyen herkese teşekkür ederim. Mobil Oyuncu kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.